Rasim Çelebi kalın çift vuruşlu bobinli ayak pedallı mosfetli makine. Şöyle altında göstereyim abi sana. Bu şekilde işçiliğimiz var. Makine sessiz, gayet güzel. Benim hoşuma gitti bu makine. Geldiğinde sen de anlarsın abi zaten. Dediğim gibi makine MOSFET kartlı. Böyle arızası falan yok. Şöyle göstereyim. Uçları. Şu da dibi. Dibine kadar dolu. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullan abi.